Son vize haftası vloguna hoş geldiniz.
Yeah.
Hafta olarak değil ama
Zaten her gün aynı
Zaman geriye aksın.
İyi geçmesi.
Gerçekten mükemmel geçsin ya.
Çünkü neden? Uyuyakaldığınızı anladım.
Ben
Gerçekten mi? Arkadaş evet. Ya sen muhteşem bir insansın ya.
Bir şey soracağım. O limit sorusu neydi? Limiti yapabildin mi kanka?
Hangi limit?
Limit sorusu var.
İnsan dedikleri çıktı aslında.
Abi çıkmadı.
Benim yok. Benim niye haberim
Ya bilmiyorum ya. Demek ki yanlış şekilde çalışıyorsunuz.
Ama tüm süresini kullanacak kadar ne yazdın?
Bir tane kağıdı full doldurdum bir tane soruyu. <laughs> bir şey, bir şey diyeyim mi? En iyi sınavım buydu. Ama yine hani çok yüksek beklemiyorum. Hiç belli olmaz çünkü. Kanka biyomedikalden de yüksek bekliyordum. Kaç aldık ya? 47 aldım. Herkesin 19 aldığı sınavda.
Çok mutluyuz ya.
Günaydın. Bize haftamıza hoş geldiniz.
Ben zortladığımı hissediyorum sınavda.
Aramızdaki fark kaç santimdir?
Bir sus.
Ben taklidi yapabilir miyim?
Evet arkadaşlar bir sonraki video için takipte kalmayı unutmayın.
Geçecek.
Geçecek.
Şemsiyemiz var.
Günde yer yaşidir, yaman günde yetiş kardeş.
Yok abi geçen sene koydum ben.
Yıkanacağım der.
Yıkanmaktır. 44 ile 52 arasında bir şey bekliyorum.
Kameralar açıldı gibi.
1, 2, 3, 4, 5. Son vize haftası vloguna hoş geldiniz.
Yeah.
Yeah.
Yani son bir haftası olmasını umuyoruz. Allah'ın izniyle.
İnşallah. <laughs> Ama bence son. Şu an bunu manifest edin. Son.
Manifest son son.
Son.
Hallediyoruz.
Biz mezun olmuş gibi hissediyoruz. Asla sınav çalışamıyoruz. Asla hiçbir şey yapamıyoruz. Bu dönem ikimizin de 3 dersi var. İkisi projede ders olarak geçiyor ya. Ya bir projemiz iki dersimiz var. Bugünkü sınavda da sadece ikimiz alıyoruz bu dersi. Nano biyoteknoloji diye bir ders kredi doldurmak için alıyoruz. Kendisi 6 kredili, sözel ve ezber üzerine bir ders. Yok. <laughs> Hadi.
Yok. Yarın da etik var. Yarın etik.
Yarın da etik var ve sınav haftamız bitiyor.
Evet ya. Bizim bir şeyi ne yapacağız biz ya?
Neyi?
Projeyi.
Onun sunumunu Elif Hoca ve takım arkadaş şeye, muhtemelen Elif Hoca öyle yapıyormuş yani. Normalde sadece proje hocasına yapıyoruz ikinci dönemki ilk sunumu. Ama Elif Hoca diğer bütün bitirmelerle hani bizim hatırlıyor musun?
İlk- ilk dönem yaptığımız sunumlar.
Elif Hoca ilk, Aynı onun gibi bir sunum olacak.
O zaman rahat.
Değil.
Nasıl ya?
Burak da şey dedi. Hani Elif Hoca bayağı zorlamış o sunumda Burak'ları. Bayağı zorlamış. Ee, ama ne zaman olacağını bilmiyoruz.
Hayırlısı.
Şu an henüz bununla alakalı bir tarih açıklaması olmadı. O yüzden bu vlogda belki olmayabilir. Eğer çok va- fazla vakit geçiyorsa üstünden olmaz yani. Çok saçma oluyor.
video zaten hani 5 dakika falan sürüyor.
Evet 5-10 dakika.
Bugün bir de yarın.
Belki yarın insanlar gelecek ya hani bir muhabbet falan döner.
Ya olabilir belki aynen.
Neyse.
Yarın etik kalabalık olur ya.
Etikte hepimiz alıyoruz Eren hariç. Eren vermiş.
Eren zaten bitirdi. Eren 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 direkt mezun şu an.
Eren'in Eren'in sınavları bit sadece bitirmesi var. Çok güzel bir hayat.
Ya
Ben de istiyorum. Gerçi neyse yani projemin olmayıp dersim olmasını daha çok isterdim.
ben de ya.
Değil mi?
Ya projesiz bitirsek
Çok güzel olurdu.
ya da daha rahat bir proje de seçebiliriz de.
Kaşındık.
Gerek yok.
Fena kaşındık. Neyse.
Olsun olsun bunlar hep artı. İleride işimize yarayacak.
İnşallah. Neyse biz çalışıyoruz ilk defa.
Tableti göster tableti.
Evet şimdi çalışıyoruz. İlk defa çalışıyoruz.
Daha başındayız arkadaşlar. Bunlar hani şey kolay ders gibi görünmesin. Bunlar daha başı.
Evet. Daha başı hepsi ezber çünkü ya. Yaşlandık.
Yaşlandık evet normal.
Şimdi vize haftalarımızın, final haftalarımızın vazgeçilmezi olan yemek noktamıza geldik. Tavuk pilavcıdayız. Şimdi Yiğit'e şey diyordum. Yiğit farkında mısın? Ama biz bunu da özleyeceğiz. Hani tatsal olarak değil ama hissel olarak diye. Senin buradaki videonu şuraya şuraya koy <laughs> mı?
Hangisi? Hangi video?
Bir tane video vardı. Şu köşede oturuyorduk. Sen, ben, Nisa, Eren.
Tamam.
Sana siyah beyaz bir video çekmiştik. Hatırlıyor musun?
Hayır ya. Vallahi koy da ben de izleyeyim. Unuttum ben o videoyu.
Hemen şu ortamızda izliyoruz şu an.
Ben senin beni sevebilme ihtimalini sevdim. Hadi.
Yiğit'le video çekmek <laughs> çok zor. Ya bence böyle çekilir ama Yiğit var diye böyle. Biz sınavdan çıktık. Bence kolay bir sınavdı ama tabii ki çalışmadığımız için doğru düzgün ne kadar kolaydı sorgulanır bizim için.
Aynen. Yani
Ama güzel attığımı düşünüyorum.
ben de.
Bak benim bir lanetim var.
Mesela bir tane şey vardı.
Sen söyle.
Dopsil, Dopsil vardı. Onu ne yaptın?
Ben onu biliyorsun notlarda görüyorum.
Adana mı?
Hayır Adana yapmadım.
Ya ben orada Dioksi, Lubisi mi öyle bir şey var ya. Onu gördüm. Notlarda bir yerde sanki onu görmüştüm. Onu yapıştırdım.
Olabilir. Hatırlamıyorum. Notlarda gördüğümü hatırladım ama ne yaptım? E, A yapmadım diye hatırlıyorum ama belki de yapmışımdır bilmiyorum.
Neyse bilmiyorum.
Şey diyeceğim. Ne diyecektim? Benim şöyle bir lanetim var. Ben bugüne kadar Medipol'de yapılmış şıklı sınavların hepsinden düşük aldım. Ben şıklı sınav çözemiyorum.
Hı hı.
Bu da şıklıydı ama bu sefer güzel attığımı düşünüyorum.
Bu sefer şeytanın bacağını kırıyorsun Enise.
E hadi, hadi mezun olurken.
Bu sefer şeytanın bacağını kırıyorsun.
İnşallah hadi bakalım. Neyse.
Salladıklarımız da tutuyor. İkimiz de yüksek alıyoruz.
Ay inşallah.
Oldu bitti. Tolga garanti bitti.
Hadi.
Yarın görüşürüz etikte.
Tamam.
Uçuracağız diyor. Boş ver onu diyor. Önce uçuralım.
Ya hayır utanma.
Ya bir şey yok, bir şey yok. Siz devam edin.
Ay senin
Abart.
Açıdan çıkıyorum.
telefonun bu.
Çok yakından çekiyorum yine.
Ne alaka?
Bir şey yapamadım. Nereden çıktı bu telefon diye. Tamam soruyorum. Ya lifelong learning ne anlat? Anlat.
Tamam. Hayat boyu öğrenme.
Biliyor musun ya?
Hayat boyu öğrenme tamamen kişisel gelişim.
Tamam onu yazdım bir şeyler.
Kıskanma seni çekmiyorum diye. Oha hiçbirimizin yüzünde hiçbir şey sürümü değil şu an.
Evet.
Keşke bir şeyler sürseymişim. En azından göz altımı kapatsaymışım.
Ben
Sanki çok erken geldim yani. Kapatacak hiç vaktim yokmuş gibi.
Arkadaşlar ben iki sınavdan ikinci sınavıma gireceğim.
Her zamanki gibi.
Evet. O yüzden halim lazım.
Ben de ikinci sınavıma gireceğim dünden sonra.
Clown derlerim. Herkese paylaşacağım.
Of ya hem yüzüm şiş.
Benim de baksana şu şu gözüm daha şiş şundan daha çok kötüdür o
Hem göz altlarım mosmor. Hayır ben uyudum da şiş. Keşke uyumasaydım da ders çalışsaydım da şiş olsaydı. Neyse. Tekrar bekliyorum ama kimse tekrar anlatmıyor. <laughs> İlk beş slide hala bilmiyorum.
Okey baba ben kaçıyorum.
Intellectual property.
Yok. Direkt intellectual property.
Bari video çek, fotoğraf çekme de.
Vlog mu çekiyor?
Galiba.
Sizi yine almıyor şu an.
Conclusion.
Data collection yaptıktan sonra analiz ediyorsun.
Evet arkadaşlar.
Eğer yanlışsa hypothesis'i revise ediyorsun.
Son midterm'ümüzün e, benim için son sınavı bu dönemki.
Eğer doğruysa conclusion and discussion'lar. Aa, benim daha var.
Evet. Seneye de buradayız.
Hayır.
Hayır hayır öyle değil.
Ya başka son midterm'im değil, onun son midterm.
Ha. Evet.
Ha?
Benim de
Enise. Senin son sınavın değil mi bu hafta?
Son midterm'e girecek ya Yiğit.
Bu dönem. Enise ile bizim son sınavımız.
Finaller arkası.
Bana ne dedin Nisa?
Ya Yiğit son sınavına girecek.
Yani?
Yiğit.
Hayır üzüldün mü buna?
Yiğit. Hani ağlamıyor muyuz? Üzüldüm. Neyse devam ediyoruz. Ee, yeter ulan.
Tabii.
Buldum hatırladım. Yeter ulan.
850.
Hep de karşıma çıkıyorsun.
Aynı şeyi biraz önce de hatırlamazken söylüyordum.
Evet.
Gerçekten mi?
Evet. Biz sınavdan çıktık çok soru vardı.
Evet ya.
Ben en erken çıktım çünkü çalışmadım.
Çok şikayet. Evet. Enise o kadar erken çıktı ki ben bu arada Enise klasik soruları yapmadı sandım.
Evet.
Valla.
Bana ki boş kağıt mı verdi dedi.
Evet.
Hayır dedim.
Yeter ulan.
Neyse.
Bilekten bağlamalı bir şey.
Yeter ulan.
Onların sınavları daha bitmedi. Hatta yüksek lisans öğrencimizin de sınavı var. Ama benim vizelerim an itibariyle bitti. Hayatımın son vizelerine girmiş olduğumu düşünüyorum.
Ya.
Ya belki hiç ya bir sene en azından yapmayacağımı kararlaştırdığımız için kendimle.
Yalan yüksek lisans yapacaklar.
Kendim ve ben, ya şey, Enise ve ben <laughs> kararlaştırdık. Böyle bir yol izleyeceğimizi. Az daha hızlı gel bizi ez tamam mı? Neyse.
Ee, okulum da uzamayacak. O yüzden ben son vize haftamı bitirdim.
Annemin telefonları
Bu da kanalımın umarım ki e, son
Gerçekten. Ama bundan sonra o arabaya düşman mıyız artık?
Evet.
vize vloguydu. Daha vize vlog gelmeyecek muhtemelen.
Yolda gördüğüm zaman ablasını alıp götürüyorum.
Yani belki yüksek lisans yaparsam gelir ama onu da az ders alıyoruz. Gelir mi bilmiyorum. Gerçi şimdi de çok az ders aldım.
Belki olur. Plakası hala not düşünüyorum.
Ama yine çok boş konuştum. Genel olarak Medipol'de vizeler artık olmayacak.
Nereye götürüyorsun?
El sallar mısınız? Medipol'de vizeler artık olmayacak. Böyle bir video yok artık.
Gitti mi?
Benim var.
Ya.
Serinin sonu.
Benim var maalesef.
Hani. Senin olabilir. Benim kanalımın artık böyle bir video serisi kalmıyor. Serinin son videosuydu çünkü.
Ben çekip sana yollarım update olarak ya.
Tamam.
Aynen Burak'ın Burak'ın vloglar o sırada.
Burak'ınkileri Burak'ın vloglar kanalımda yayında olur belki.
Motovlog gelecek yakında kamera alıyorum.
Şey çeksene kavgalar. <laughs> Trafikteki motor kavgaları. Çok izlenir biliyor musun? Bak kanalımın izlenmesini arttırır.
Ha değil mi?
Çek yayınlarım. Çek anında yayınlarım.
Ha sen sen sadece yayınlıyorsun ama.
Evet. Ben motora binmem.
Aa, Eren de Eren Eren'in Eren'in son midterm'ü geçen dönem.
Hayır de göstereyim. Onun bitti aynen.
Oğlum adam mezun oldu.
Onun daha yok.
Adam mezun oldu.
Ben de mezun olmuş hissediyorum ama olmadım. Eren sana bir kapanış getirdim yine. Medipol'de vize... Ay çok güzel şu an ışık.
Yine yine mi?
Evet.
Medipol'de vizeler vlogunun serinin son videosu.
Evet. Öyle mi?
Evet.
Ben ne yokum ki? Vize
Senin yok
Ben mezun oldum bana ne?
haftası mı?
biliyorum. Ama sen
Ben haberim yok sınav haftasıymış.
olsun. Yine de serinin son videosunda gözük istedim. Yıllardır varsın ya.
Teşekkür ederim. Saygılar. Şu hareketimi de yapayım.
Geçen hatırla geçen dönem de seni koydum. Yine son kapanıştaydın.
Sadece kapanışta mıydım?
Evet. Ve şeyde de var.
Ya senin de mi dramatiklik?
Hayır, sen de sınavında vardın.
Evet şey zaten neyse neydi?
Ama
Biz ne aldık geçen
İş sağlığı.
İnovasyon şey
Yok.
yo.
Birine girdik işte.
eee
Ekonomi.
Evet.
ekonomi ekonomi.
Ekon.
Ekonomi var. Neyse. Ay Yiğit arama. Videom böldü. Tamam. Neyse hadi kapatalım vlogu.
Ben başlıyorum.
Evet arkadaşlar selamlar. Vize sonrası e, Bam Bam Joffy'de <clears throat> şey okey oynuyoruz.
Aa, şey abi.
Şimdi artık tabii Eniseciğimin ve biyomedikal ekibinin son e, vize haftası olduğu için poz verin.
Enes abi. Kanka şu kadardı.
O yüzden e, normal.
Ay çok çirkin çıkıyoruz. Işık çok kötü.
Aşkım.
Bayağı kötü.
O sırada Batu'nun 3 gündür evine gitmediği kombin. Beni vloglarda ilk gördüğünüz dede.
Sen ne yap- Sen final gününden unutma o konu.
Unutmayacağım.
Unutma.
Unutmayacağım.
Finallerde aynı gömleği giyeceksin.
Evet. Zaten her gün aynı gömleği.
Zaten hep aynı gömleği giyiyor.
Ee, görüşmek üzere. Final haftası görüşürüz.
Hayır, kırmızı kare.